Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi Kasım ayı olağan toplantısını gerçekleştirdi. Kürsüden meclis üyelerine seslenen ATSO Başkanı Bahar, sektörlerin sorunlarını dinlemek ve çözüm bulmak adına sık sık toplantılar yaptıklarını, bu kapsamda Kemer bölgesinde turizm paydaşlarıyla bir araya geldiklerini hatırlattı. Turizmcilerin yaşadığı sorunlara ilişkin çözüm önerilerini sıraladı.
otuz altıncı Grup Meslek Komitemizin öncülüğünde Kemer Bölgesi turizm paydaşlarıyla bir araya geldik. Kendilerinden dinlediğimiz sorunları bu kürsüden bir kez daha söylemek ve bu konuda önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bakanlıktan basit konaklama tesisi belgesi almak için son tarih olarak verilen iki bin yirmi bir yılını kaçırmış Kemer'de şu anda onlarca işletme mevcut. Belki de yüzlerce. Bunun sonucunda eğer yeniden bir başvuru süresi başlatılmazsa ve ruhsat iptalleri yapılırsa bölgede üyelerimizi çok büyük bir sıkıntı bekliyor. Ve biz bu sorunun tarafıyız. Üyelerimizin, küçük otellerimizin bu konuda yanındayız. K D V sekizden ona çıkarıldı. Değişiklik öncesi anlaşmaları tamamlayan turizmciler aradaki yüzde ikilik farkı cebinden ödüyor. Kurumlar vergisi yüzde yirmi beş oldu. Sektörde her geçen gün karlılıklar düşüyor, pahalılık artıyor, rekabet gücümüz maalesef zayıflıyor. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın belirlediği akredite kuruluşlar sürdürülebilir turizm belgesi için dört bin T L A K D V istiyor. Bu tutar on odalı bir butik içinde, bin odalı büyük bir otel içinde aynı. Ne kadar büyük bir hakkaniyetsizlik yaşandığı burada çok ortada. Bunu tüm yetkililerle paylaştık. Kemer'de Atatürk Caddesi Kemer Belediyesi'nin, Liman Caddesi Büyükşehir hizmet alanı içinde bulunuyor. Tek elden koordinasyonun yapılması şarttır. Turizm için önemli olan ilçemizde Kemer İlçe Turizm Müdürlüğü maalesef bulunmuyor. Yerinde hizmet yapılamıyor. Bunun muhakkak giderilmesi gerektiğini il müdürlüğümüzün de katılımıyla yaptığımız toplantıda tespit ettik ve bu konuda bazı da sözler aldık. Kındılçeşme hızla turizme kazandırılması gereken yaramızdır. Turizmci fuara katılacakken vize alamamaktadır. Sektöre yönelik mesleki eleman sorunu devam ediyor. Bu soruna yönelik teşvik ve okul yatırımı çalışmaları olsa da maalesef yeterlilik içermiyor. Turizm sadece konaklama tesislerinden ibaret değildir. Bu sektörü besleyen başka sektörler vardır. Taşımacılık gibi. Turizm taşımacılığına yönelik bir teşvik veya destek sistemi hiç yapılmamıştır. Böyle bir teşvik sistemi de maalesef bulunmamaktadır. Maliyetler her gün artmaktadır. Bunun neticesinde korsan taşımacılık da karşımıza çıkmaktadır. Acilen bölgenin ihtiyaç duyduğu plaka sayısı doğru tespit edilerek yeni plaka ihalesine çıkılması gerekiyor. Bu konuda gereken sözleri almış bulunuyoruz. Biz de bunun takipçisi olacağız.